Feministler olarak bizim e, yıllardır aslında depreme dair bir e, birikimimiz var. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşadığımız büyük depremde ve daha sonra Van'da yaşanan depremde feministler olarak e, aktif olarak hani yer almıştık ve o zaman da e, bir takım dayanışma kampanyaları ve depremden etkilenen insanlar, hayatta kalanlar için e, destekte bulunmuştuk. Yine bu sefer de depremin hemen, yani deprem, depremin ilk günü feministler olarak bir çağrıda bulunuldu ve aynı akşam bir toplantı yapıldı, bir araya geldik. Nasıl bir iletişim ağı, iletişim kanalları oluşturabiliriz ona baktık. Tabii ki öncelikli olarak hayatta kalanların kurtarılmasıydı. İlk işte yetmiş iki saat çok kritik, o altın saatler denen. Dolayısıyla arama kurtarma eğitimi olan arkadaşlarımızın hani bölgeye gitmesi öncelikliydi. Bizlerse buradan ne yapabiliriz'i konuştuk. Çeşitli çalışma grupları oluşturduk. Bölgeye giden arkadaşlarımızdan işte bilgi akışı gelmeye başladı. İşte öncelikli ihtiyaçları belirledik. Özellikle kadınlar, çocuklar, yaşlılar, onların acil ihtiyaçlarını belirleyip o doğrultuda o ihtiyaçları temin etmeye için çalıştık. İşte bu çalışma grupları hem yani yurt dışı hem yurt içi şu anda çok geniş bir ağda feministler olarak e, afetten etkilenen e, insanlarla dayanışmaya çalışıyoruz. Özellikle kadınlarla ve çocuklarla tabii ki. İşte tabii ki gelen haberlerde kadınların ped ve tampon ihtiyacının çok öncelikli olduğu, e, zaten görevinin hani bunları sağlamak olan işte devlet kurumlarının, işte özel şirketlerin falan bu doğrultuda harekete geçmelerini sağlamak için işte bir e, iletişim çağrısında bulunduk, dayanışma çağrısında bulunduk. Daha çok oradan gelen bilgiler doğrultusunda oradaki kadın örgütlerinden arkadaşlarımızın da çok fazla yönlendirmeleri oldu. Çünkü onlar farklı e, deprem bölgelerinde e, birebir alandalardı. Birebir kadınlarla, çocuklarla birliktelerdi. Dolayısıyla onlardan da gelen işte talepler doğrultusunda biz de bulunduğumuz yerlerden işte bir ağ oluşturup sizin de işte biraz önce gördüğünüz gibi bir hazırlık içine girdik. Büyük ihtimal önümüzdeki hafta işte bir mor tır dediğimiz bir e, tır <laughs> kaldıracağız. Onun için işte geniş çaplı bir kampanya başlattık. E, acil ihtiyaçları belirleyip e, yine işte kadın iç çamaşırı, çocuk iç çamaşırı, ped, tampon, gibi şeyleri belirleyip işte o doğrultuda şimdi tasnifler yapıyoruz. E, kolileri hazırlıyoruz. Tıra, mor tıra hazırlıyoruz bu destek e, malzemelerini. Bunlar bitmeyen ihtiyaçlar. Bunlar bir kere göndermeyle hallolacak şeyler değil. Dolayısıyla bir sürekliliğinin olması, devamlılığının olması, çabuk ve kolay erişilir olması bizim açımızdan önemli ve aslında onu sağlamaya çalışıyoruz. İlk giden arkadaşlarımız hemen orada kadın çadırları oluşturmak için harekete geçtiler. Kadınların biraz daha kendilerini güvende hissedecekleri yerler, güvenli alanlar oluşturmak için kadınların ve L G B T artıların tabii ki o tip ihtiyaçlar vardı. Biraz onun için de uğraştık ve işte çeşitli bölgelerde kadın çadırları kurulmaya başlandı. Ama maalesef işte bu totaliter rejimin bir tabii ki sonucu iktidarın hani saldırısıyla bazı bölgelerde karşılaştık. Bildiğim kadarıyla Maraş Pazarcık'taki kadın çadırına bir saldırı oldu. Oradaki arkadaşlarımız da başka alanlara geçtiler bildiğim kadarıyla. Nasıl normal, yani normal <laughs> şartlarda da eşit olmayan, işte güvencesiz olan bir e, sistemde yaşıyoruz. E, afet zamanlarında bu eşitsizlikler, işte güvensizlikler biraz daha e, ortaya çıkıyor. Biraz daha görünür oluyor sanırım. E, işte cinsiyetçilik, ırkçılık vesaire e, bazen zirve yapıyor. İşte biz yine bu depremde de bu tip şeylere şahit oluyoruz maalesef. Yani o yönde de bir takım işte sosyal medyadan E, talep ederek işte ırkçılığa karşı göçmenlerin herhangi bir işte ırkçı muameleyle karşılaşmamasına dair işte taleplerimiz oluyor. Sosyal medyayı bu anlamda kullanıyoruz. İşte öğrencilerin bir anda yurtsuz bırakılmaları, zaten barınma sorunu olan e, yüz binlerce gencin tekrar barınma sorunuyla yüz yüze kalması. Yani depremzedelere yurtları değil de ne bileyim işte otelleri, devletin kurumlarını, misafirhanelerini vesaire açılması yönünde de taleplerimiz oldu. Bir taraftan da e, politika yapmaya da çalışıyoruz aslında. Feminist politika da yapmaya çalışıyoruz. Yani yapılan uygulamaların vesaire e, yanlışlığına dikkat çekiyoruz. İşte çalışma gruplarımız var. İletişim, sosyal medya, çağrı vesaire. O şekilde e, devam ediyoruz. Birkaç gündür işte Mor Tır için e, çağrıda bulunduk. Ee, özellikle kadınlar, L G B T artılar, çocukların e, özel ihtiyaçlarını, öncelikli ihtiyaçlarını sağlamaya çalışıyoruz. Ee, İstanbul'da işte üç ayrı mekanda bu e, destekleri, bağışları topluyoruz. Beyoğlu'nda Feminist Mekan, e, Kadıköy'de Eğitim Sen e, Şube iki, bir de Bakırköy'de Mimarlar Odası'nın şubesinde bu destekleri e, topluyoruz. E, sosyal medyadan takip edilebilir. Afet için e, Feminist Dayanışma e, hesabından tam olarak adresler. Bir iki gün daha bunları toplamaya devam edeceğiz. Ondan sonra bir taraftan da tasnif yapıyoruz. İşte önümüzdeki hafta içinde tır, mor tırı çıkartmak için uğraşacağız.